Türkiye'de enflasyonun rekor üstüne rekor kırmasının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 3 harfli marketler olarak bilinen zincir marketleri hedef aldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, market fiyatlarındaki artış konusunda para cezasının dışında atılacak adımları da masaya ekleyeceklerini söyledi.
Erdoğan 5 tane zincir marketin bütün ürünleri toplayarak piyasaları alt üst ettiğini belirttikten sonra Ticaret Bakanlığımız gerekli olan her türlü tedbiri alacak ve bunlara da gerekli operasyonları yapacaktır dedi.
Muhalefet kanadından da yanıt gecikmedi. CHP Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, Erdoğan'ın 3 harfliler diye yorumladığı zincir marketler ile Tarım Kredi Kooperatif Market'in fiyatlarını karşılaştırdı. Bakırlıoğlu, enflasyonun tek sorumlusu AK Parti iktidarı ve küçük ortağıdır dedi.
İktidar ve marketler arasındaki gerilim giderek büyürken Yalova'da belediyeler market denetimlerini sıklaştırdı.
Yalova Belediyesi başta olmak üzere Altınova, Çiftlikköy, Termal ve Çınarcık belediyelerine bağlı zabıta ekipleri Tüketicinin Korunması Kanunu hükmünce marketlerde fahiş fiyat ve raf ömrü denetimi yaptı.
Denetimlerde gıda ve temel tüketim ürünlerine yönelik haksız fiyat artışı, gramaj ve raf ömrü kontrolleri yapıldı. Ekipler ürünlerin raf fiyatları ve kasa fiyatlarını karşılaştırıp son kullanma tarihlerini inceledi.
Bazı zincir marketlerde son kullanma tarihi geçmiş et ve süt ürünlerinin tespit edilmesi üzerine marketlere ihlal ve suç unsuruna göre yasal işlem yapıldı.
Peki Yalova halkı market denetimlerini yeterli buluyor mu?
İzleyelim.
Hayır, asla. Sebep ben yurt dışında yaşadım. Böyle bir fiyatlarda oynama asla olmaz. Oynasa da bir kuruş ya da iki kuruş, yani sent oynar.
Ya bu marketler kendi başına bu zamı koyuyor. Her akşam etiket değişiyor. Her sabah etiket değişiyor. Bugün bir zam geldi diyorlar. Daha zam gelmeden yerleştiriyorlar zamı. Ya buna bir düzen gelmesi lazım. Çünkü marketlere girilmiyor artık. Pazarlar da aynı oldu. Devlet de takibini yapacak da ya biraz da onlar destek vermesi lazım. Bunlar hep kazanma. Yoksa böyle giderse marketler yarın ne olacak? Amerika'daki şeyde gibi yağmacılık olacak. Alamayan saldıracak. Bu yüzden marketlerin biraz daha aşağı indirmesi lazım.
Fiyatlar çok değişiyor. Yani kasadakiyle aldıklarımız çok farklı fiyatlar çıkabiliyor. Yani artık emekliler için bilhassa çok zor günler yaşıyoruz. Yani onun için biraz dikkat edilmesi gerekiyor marketlerin de, başka işte bu işle ilgilenen insanların da. İnşallah düzelirse çok mutlu oluruz.
Yeterli değil. Görevini yapmıyorlar. Yani bir mesela belediyenin bir görevi varsa belediye her gün teftiş etmesi lazım, denetlemesi lazım. Herkes bir serbest piyasa diyorlar ama halbuki serbest piyasa diye bir şey de yok yani. Herkes fırsatçı olmuş, herkes ekmeğinin peşinde olmuş, hani vurgunu etmenin peşinde olmuş.
Ya bence herkes kendi görevini yaparsa bence bu sıkıntılar olmaz yani. Her şeyi hükümete yüklüyorlar, her şeyi falan kese yüklüyorlar. Böyle bir şey olmaması lazım yani. Herkes elini vicdanına koyması lazım. Herkes hakkı neyse onu alması lazım. Ama işte o yok.
Şimdi marketlerdeki denetimle çözülebilecek bir sorun değil. Sorun marketlerde başlamıyor. Sorun baştan sona üretim yetersizliğinden, sonuçta üretilenlerin, yaratılanların hakça paylaşılamamasından, servet sahibi olanlarla yoksullar arasındaki uçurumun çok fazla olmasından kaynaklanıyor ülkemizde. Yani %5'lik bir kesim için yaşıyorlar. Bugün geçtikçe de daralıyor. Şu anda asgari ücret arttırılmaya çalışılıyor mesela ama kiralar daha hızlı artıyor. Emeklilerin maaşları artmıyor bunun yanında. İnsanlar çoluk çocuğuna hiçbir şey veremeyecek duruma geldiler. Gıda üzerinden spekülasyon yaparak insanların duygularıyla oynamak, işte marketlerin üzerine kışkırtmak. Sonuçta biz marketleri falan savunacak durumda değiliz. Orası bir ticarethane, ticaret yapıyorlar. Denetimle falan da çözülebilecek bir iş değil. Yani sonuçta insanların da örgütlü olması gerekiyor bir taraftan. Yani işçi sınıfının, emekçilerin örgütlü olması gerekiyor ki bu sorunlar çözülsün. Sonuçta ben bir yaşam talep etmek zorundayım. Ben üretiyorum, ben yaratıyorum ama açım. Ya sonuçta bu kadar yaratılmış, üretilmiş şeyin içerisinde hala biz yoksullaşıyorsak işçilerin, emekçilerin önüne koyması gerekiyor bu sorunları. Yani biz bunu çözebilmeye talip miyiz, değil miyiz? İşçiler örgütsüz. Partilerin hepsi patron partileri. Muhalefeti de öyle, iktidarı da öyle. Sorun bizim için işçilerin örgütlü olup olmamasına bakıyor. İşçiler örgütlensinler, işçiler haklarını talep etsinler, insanca yaşam, onurlu yaşam talep etsinler.
Yetersiz bence. Her market farklı fiyat veriyor. Özellikle yağlar ve şeker, unlarda. Bir markette bir aldığımız çay 69 ise bir markette 79. Arada 10 TL fark oluyor. Özellikle belirli markalarda. Yağlarda aynı şekilde yetersiz görüyoruz.